Şu an deprem oluyor. Vallahi deprem oluyor. İyi sallandı ha. Bayağı sallandı ya. Ben koltuktan hissediyorum ha. Ben de koltuktan hissettim abi. Bakıyorum. Ama ben de niye baktın?
Deprem anında ofisteydik. Zaten kaçamadık. Öncelikle işlerimiz vardı, mecbur onları bitirip çıkmak zorundaydık. Çünkü tam ofisten çıkış saatimize denk geldi. Masalarımızın yanlarına çömeldik. Bir süre öyle bekledik ama çok uzun sürdü. Çok uzun sürdüğü için de epey korktuk açıkçası.
Çok hafif bir sarsıntı oldu. Daha önce Gölcük Marmara depremini yaşamış birisi olarak bu tarz küçük depremlerin her zaman yaşanabileceğini ülkemizde biliyoruz. Bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Gel gel. Hemen görüntü geçmemiz gerekiyor.
Oldu, bitti.